O polisler bunu teşhis etti mi yani? Yani bu bir vatandaşı öldüren, bir polisi de ayağından vuran alçak. He? Bu alçak bu mu? Tamam. Anladım. Böyle bir alçak için şurada 100 tane salak da ayağa kalkıyor. Neymiş? Öğrenciymiş, üsteğmenmiş, bilmem neymiş. Oturun oğlum yerine.
Onlar zaten tam gerizekalı. Bunlar tam aptal. Hala da karşısına ayakta duruyor.
Türk milleti senin şimdi görüntünü görecek, yüzünü görecek. Herkes sana beddua edecek. Herkes seni öldürmek isteyecek. Vatandaşın vergisiyle vatandaşa silah doğrultan sizlere her gün sabahlara kadar lanet okunacak. Şu ülkede 50 senedir terör var. Teröre karşı böyle organize olamadınız ama. Konu asker, konu polis, konu millet, devlet olunca da silahlarınız, namlularınız mermiyle doldu.
Kelepçe var mı? İmza atacağım.